Saygıdeğer arkadaşlarım, A B D Başkanı faşist bunak Trump'ın şu son paylaşımını herhalde çoğumuz görmüşüzdür. İşte ne diyor? Venezuela Geçici Devlet Başkanı diyor, değil mi? Kendisi için arkadaşlar. Yani Venezuela'ya devlet başkanı atıyor kendisini arkadaşlar. Emperyalizmin, A B D emperyalizminin özellikle vardığı son nokta işte bu arkadaşlar. Dünya benden sorulmalı ve dünyanın sahibi benim diyor arkadaşlar bu alçak haydut devlet. Ya aslında bu faşist bunak patavatsızca açıklıyor da şu anda bir buçuk milyarlık nüfusa sahip olan İslam dünyasında İran'ın dışında kalan tüm insanları ve tüm ülkeleri bu faşist bunak ve onun A B D emperyalist haydudu yönetiyor ya. Tayyip'i kim seçti ya? Kim devşirdi arkadaşlar? Açık ya. İlk devşiricisi A B D'nin doksan dört yılında Tayyip o zaman Refah Partisi Beyoğlu İlçe Başkanı. O günün A B D Büyükelçisi Morton Abramowitz devşirdi arkadaşlar ya. Bundaki ihanet potansiyelinin yüksekliğini, ihanet rezervinin büyüklüğünü, genişliğini, derinliğini keşfettiği için. Sonradan bunu devşirdikten sonra Amerika'ya defalarca götürüp getirdi, doktrine etti. İstanbul Belediye Başkanı seçtirdi. O dönemde de iki defa Amerika'ya götürüp getirdi. Sadakat yemini ettirdi. Yeniden nasıl uşaklık edileceği konusunda emirler, buyruklar yükledi ve sonunda geldiler İngiliz emperyalist hayduduyla ve Siyonist İsrail'le beraber Tayyipgilleri bir araya topladılar ve onları Partileştirdiler arkadaşlar. Tayyip, Kraliçenin Gülü, Bülent Arınç, İsmail Kahraman, Hayati Yazıcı, Milyar Ali Yıldırım, Abdüllatif Şener. Bütün bunları topladılar, devşirdiler, söz aldılar. B O P eş başkanlığı görevini yapacaksınız. İsrail'in düşmanlarının bertaraf edilmesinde emirlerimizi yerine getireceksiniz. Ve İslam'ı sadece siyah Pentagon İslam'ı haline dönüştüreceksiniz. Ve B O P haritasının Türkiye'de hayata geçirilmesinde biz ne diyorsak onu uygulayacaksınız diye arkadaşlar. Diğer İslam ülkelerinin de durumu bu arkadaşlar ya. Biz bunu on yıllardır söylüyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış yediden bu yana söylüyoruz. Ne diyoruz? Hoş Amerika, push Amerika, Yankee go home diyoruz. Bütün eylemlerimizde. Evet arkadaşlar, ve ne diyoruz? bin dokuz yüz elliden bu yana Türkiye'yi Türkiye yönetmiyor. A B D emperyalist haydut devleti yönetiyor diyoruz arkadaşlar. Evet. Gerçek bu. Şimdi bir de Hollywood'un şu ünlü kadın aktrisinin paylaşımına bakalım arkadaşlar. Meryl Streep çok ünlü bir aktrist sanıyorum. Ödül filan da aldı. Yani arkadaşlar Oscar ödülü filan da aldı. Çok yetenekli bir aktrist.
In nineteen seventy-one, I graduated from college here in New York. And that year, women in Switzerland were granted the right to vote. Women in Afghanistan, of course, had enjoyed that right already for half a century. Women in Afghanistan received the vote in nineteen nineteen, before, thirty years before the women in France, uh, well before women in the United States received the right to vote. The way that this culture and this society has been upended is a cautionary tale for the rest of the world. In the seventies, most of the civil servants Were women, over half the teachers, doctors. There were women jurists, lawyers, in every profession. And then the world upended. And today, in Kabul, a female cat has more freedoms than a woman.
Aynen şöyle diyor arkadaşlar, yukarıda da izlediğimiz gibi bin dokuz yüz yetmiş birde okuldan mezun oldum diyor. Tam da o yıl İsviçre'de kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmişti diyor. Oysa aynı tarihte Afganistan'da kadınlar elli yıldan beri bu hakka sahipti diyor. Bugün ise diyor, Kabil'deki bir dişi kedi bile Kabil'deki kadınlardan çok daha özgür diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eve hapsedildi kadınlar. Sokağa bakan pencerelerine duvar örüldü arkadaşlar, biliyorsunuz. Yeni evlerin de sokağa bakan penceresi yok. Ve on yaşından sonra kadınların okula gitmesi yasak. Ve kadın aynen Medine köleci toplumunun örfünün buyruğu gereği yatakla mutfak arasında erkeğin ev kölesi arkadaşlar. Erkeğin cinsel isteklerini karşılayacak ve çocuk doğurup büyütecek ev kölesi arkadaşlar. Başka bir işlevi yok kadının. Oraya götürüldü arkadaşlar. Yani Afganistan bin dört yüz yıl öncesinin Medine köleci toplumuna doğru götürüldü. Tam oraya vardırılamadı daha. Ama hayli yaklaşıldı. Bu cehennemi kim yarattı arkadaşlar Afganistan'da? A B D emperyalist haydudu yarattı değil mi arkadaşlar? bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Afgan'da sosyalist bir devrim oldu arkadaşlar. Sosyalistler iktidara geldi.
Ve bu iktidar bin dokuz yüz doksan üçe kadar sürdü arkadaşlar. Ve kadınlar çok özgürdü. Halk bugünküne kıyasla bir milyon defa daha mutluydu. Yine daha önce de söyledik. Pakistan'da sosyal demokrat bir iktidar vardı. Başbakan Zülfikar Ali Bhutto. Önemli ölçüde halkçı bir ekonomi politikası uygulamaya çabalıyordu. Ama darbe yaptırttı orada Amerika arkadaşlar. Ziya Ül Hak adlı Taliban IŞİD kafasındaki bir alçak generale bir faşist darbe yaptırdı. Pakistan'ı cehenneme çevirdi. Afganistan'ı cehenneme çevirdi. Irak'ı cehenneme çevirdi. Kuzey Afrika'yı cehenneme çevirdi. Libya'yı, Suriye'yi cehenneme çevirdi. Ve Türkiye'yi cehenneme çevirdi arkadaşlar. İşte şimdi de Latin Amerika'da en son Venezuela'yı cehenneme çevirmeye çalışıyor arkadaşlar. Alçakça, puşça bir saldırıyla bir baskın yapıp devlet başkanı ve eşini kaçırdı arkadaşlar. Tutsak etti. Esir aldı. Ya emperyalizm bu arkadaşlar ya. Biz boşuna demedik. bin dokuz yüz altmış yediden bu yana devrimci kavgaya girdiğimiz günden bu yana insan soyunun baş düşmanı bu A B D emperyalist hayduduna ve onun ülkemizdeki yerli hain işbirlikçilerine karşı savaşıyoruz diye. Bunlar insan düşmanı ve insani olan her şeye düşman. Vatana düşman, halka düşman, hayvana düşman, doğaya düşman. İblis bile bunların yanında ağzı süt kakan bebe kadar masum kalır arkadaşlar. Kötülükten başka, namussuzluktan, alçaklıktan, iğrençlikten, puşluktan, zulümden başka hiçbir şey düşünmez ve üretmez bunlar arkadaşlar.
İşte bunlar böyle arkadaşlar. Ama hala ülkemizdeki iktidar ve muhalefetiyle meclisteki burjuva partilerine bakalım, Amerikancı partilere, alayının programında Amerikan seviciliği var ya. NATO övücülüğü var arkadaşlar. Bakın programlarına. Ya geçen yıllarda Finlandiya'nın NATO'ya kabul edilerek NATO'nun daha da genişletilip güçlendirilmesi için bir karar aldı NATO. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylandı bu. Bir tek hayır oyu çıkmadı ya. Bir tek hayır oyu çıkmadı arkadaşlar. O mecliste solu oynayan T İ P de vardı, H D P'de vardı, Dem'in eski adı, yani Demliler, P K K'nin legal plandaki partisi de vardı. Onun yörüngesindeki diğer sol oynayan döküntü partiler vardı. Bir teki olsun hayır diyemedi ya. Demek ki hepsini Amerika oynatıyor bunların arkadaşlar. O denli etkin, nüfuz etmiş ülkemize. Ve biz boşuna demiyoruz. Türkiye'yi bin dokuz yüz elliden beri Türkiye yönetmiyor, A B D emperyalist haydut devleti yönetiyor diye. İşte bu gerçeği görüp, kavrayıp, bilince çıkarıp bizi anlarsa halkımız, ancak ondan sonra anti-emperyalist, Kuvayi Milliyeci, Mustafa Kemal İnönü ve silah arkadaşlarının geleneğine uygun bir tutum benimseyebilir, bir tavır ortaya koyabilir. Ama bizi anlamadığı sürece A B D emperyalist haydudunun yörüngesinde bu iktidarıyla, muhalefetiyle, bu uyduruk kukla devşirilmiş partiler döner durur. Halkımız da kendisinin aslında en avlu düşmanları olan bunların peşinde koşar durur. İktidardaki Tayyipgiller yıpranır, onun yerine kurtarıcı diye başka bir Amerikancı partiye yönelir. Oysa hep ne dedik biz? Saygıdeğer halkımız, senin gerçek dostun, senin dertlerinde Kerem misali yanan yalnız biziz.
Öbürleri başka havada. Onların hepsinin tuzu kuru. Onların hepsi iktidar koltuğuna oturabilmek için Amerika'ya şirinlik yapıyor, yancılık yapıyor, yalamalık yapıyor arkadaşlar. Halkımızdan bu kahredici gerçeği görmesini istiyoruz. Ve bizi anlamasını istiyoruz her zamanki gibi. Kalın sağlıcakla.